Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir İstanbul Güngören Genç Osman Mahallesi'ndeyiz. Tıkanıklık açmaya geldik. Giderimiz şu an şu şekilde. Göster kardeşim şurayı. Giderimiz bu durumda. Tıkalı. Şimdi açacağız. İkinci videoda sizlerle paylaşacağız açılıp açılmadığını. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tıkanıklığımız açıldı. Şöyle bir küçük bir pisliğimiz çıktı. Saç telleri çıktı. Şu an pimaşımız açılmış durumda. Suyumuzu dökelim. Suyumuz rahatlıkla gidiyor. Bir tane daha dökelim herkes. Şöyle suyumuz gidiyor. 7/24 boyunca İstanbul'un ve Van'ın tüm bölgelerinde tıkanıklık açmaktayız. Su kaçak tespiti arızası. Her türlü işiniz yapılır. Marmaray Tesisat olarak iyi günler dilerim arkadaşlar.